Hepinize merhaba, yepyeni bir Teknostore videosuyla karşınızdayız. Bu videodaki konuğumuz Veryfit I D yüz yedi H R Plus akıllı bileklik. Her zaman olduğu gibi öncelikle kutu açılışıyla başlayalım. Aslında kutu içeriğimizde çok fazla bir şey yok ama yine de sizlere bir gösterelim. Şunu çıkartalım buradan. Bilekliğimizin kendisi. Arka tarafta da kullanım kılavuzumuz var. Bunun içinden nasıl bağlandığına dair detayları görebiliyorsunuz. Ancak ben zaten size bu videoda anlatacağım hepsini. Şimdi ürün içinden bir adet U S B kablo çıkmıyor. Peki ürünü nasıl şarj ediyoruz? Bunu hemen sizlere göstereyim. Öncelikle kayışını bir açalım. Daha sonra hassas bir şekilde önce ön tarafını, daha sonra şu arka tarafını çıkartıyoruz. Ve gördüğünüz gibi ürünümüzün arkasında bir adet U S B bulunuyor. Yani ürünü buradan şarj ediyoruz arkadaşlar. Bunu direkt böyle U S B girişine bağladığımız zaman şarj olmaya başlıyor. Ön taraftaki koruma jelatini şöyle bir açalım ve ürünün kendisine ulaşalım. Şimdi öncelikle nasıl bağlandığını hızlıca göstermek istiyorum sizlere. Telefonumuza Veryfit Pro isimli uygulamayı kurmamız gerekiyor. Bu hem Android hem iOS cihazlarda bulunan bir uygulama. Aşağıdaki açıklama kısmında zaten bunun bağlantıları mevcut. Hızlıca uygulamamızı açalım. Diyor ki Bluetooth'u aktif edin, ben de diyor alete bağlanabileyim diyor. Bakalım ürünümüz açık mı? Evet, ürünümüz şu an açık. Onaylıyoruz. Bluetooth'umuz açıldı. Şu an bir cihaz aradığını söylüyor. G P S'i de açmamızı istiyor. Onu da açalım. Evet, gördüğünüz gibi ürünü buldu. Buna basıyoruz ve bununla bağlanmayı onayla diyoruz. Eşleşmeyi onaylıyoruz. Gördüğünüz gibi ürünümüz bir kere titredi. Burada artık kişisel verilerimizi telefona girmemiz, uygulamaya girmemiz gerekiyor ki ona göre verileri de aktarabilsin. Buraları hızlıca geçiyorum. Ben şimdilik sallamasyon yapıyorum bu verileri. Siz bunları tabii ki de doğru girmeniz gerekiyor. Mesela günlük kaç adım atmanız hedefiniz var falan filan, bu gibi ayarları buradan girebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın bugün yüz on adım atmışız. Bu burada çıkıyor. Ürünü kullanmaya başladığımdan beri bayağı da az. Ürünü hangi amaçla kullanabiliriz? Daha çok tabii ki de sportif faaliyetlerde kullanılabilecek bir ürün. Ancak günlük kullanım için de oldukça şık, bileğinize yakışacak bir saat diyebilirim. Şöyle hemen bir takalım ve bilekte görelim kendisini. Gördüğünüz gibi bilekte de bu şekilde duruyor. Dediğim gibi sportif faaliyetlerde kullanabilirsiniz ya da bir saat olarak da kendisini kullanabilirsiniz. Bunun yanında kalp ritmi ölçümü yapabiliyor. Aynı zamanda size gelen S M S'leri görüntüleyebiliyorsunuz. WhatsApp'tan gelen mesajları görebiliyorsunuz. Tabii ki de onlara cevap veremiyorsunuz. Ancak önemsiz bir şeyse telefonunuza kadar gitmenize veya telefonunuzun ekranını açmanıza gerek yok. Direkt buradan bakıyorsunuz. Ha, önemsizmiş deyip geçebiliyorsunuz. Yani üçüncü parti uygulamaları destekliyor. Bunu belirteyim. Bildirim ayarlarını nasıl yapabilirsiniz? Bu çok gelen bir soru. Bunu da hemen anlatayım sizlere. Aşağıda device diye bir seçenek vardı. Ona bastım ve izin verdim arkadaşlar. Burada gelen çağrıyı kontrol etme, ne bileyim alarm falan filan, işte müzik kontrolü, kamera gibi şeyler var. Burada S N S alert diye bir seçenek var. Bunu açmamız gerekiyor. Bildiri erişiminde Veryfit Pro'ya izin veriyoruz ve tamam diyoruz. Artık bunun içinden istediğimiz uygulamayı, yüklü olan uygulamalardan herhangi birisinden gelen bildirimleri görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada Instagram'da var, WhatsApp'ta var, Facebook'ta var, her şey var arkadaşlar. İstediğiniz Uygulamanın bildirimini aktif edebilirsiniz. Ürünün de biraz özelliklerinden bahsedelim. Ürün I P altmış yedi sertifikasına sahip. Bu sayede spor yaparken diyelim ki terliyorsunuz ve suyla temas ediyor. Bunlardan ürün etkilenmiyor arkadaşlar. Aynı zamanda Bluetooth dört sıfır ile birlikte bağlanıyoruz. on metrelik bir mesafemiz var. Yani siz cep telefonunuzdan on metre uzaklıktan sonra bağlantı kopabiliyor. Bu da spor salonu vesaire gibi bir yer için oldukça yeterli bir mesafe. Hangi cihazlarla uyumlu olduğunu tekrar söyleyeyim. iOS altı nokta bir üzeri bir Apple cihaz veya Android dört nokta üç üzeri bir Android cihazınız varsa onlarla rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Hırsızlık alarmı, telefonumu bul, işte ne bileyim kalp ritmimi ölç, kamera kontrol gibi özellikleri de var. Şöyle ürünü bir açalım. Şu şekilde yaptığınız zaman, parmağınızı kaydırdığınız zaman seçeneklere ulaşabiliyorsunuz saatle ilgili. Mesela training kısmına geldik. Bir kenarıya kaydırıyoruz. Yürüme, koşma, bisiklete binme, işte tırmanma ya da badminton vesaire, hangisini yapıyorsanız onun üzerine bir tanesini seçip başlatabilirsiniz. Saatin şöyle bir fonksiyonu da var. Bu da önemli olabilir. Şöyle kendinize doğru çevirdiğiniz zaman direkt saati ve attığınız adımı gösteren ekranda karşınıza çıkıyor. Ürünle ilgili şimdilik söyleyebileceklerim bunlar ama siz yine de kafanıza takılan, merak ettiğiniz bir nokta varsa mutlaka yorum bölümünden ulaşabilirsiniz bizlere. Eğer ürünü satın almak istiyorsanız yine açıklama kısmındaki bağlantıları tıklayarak teknostore nokta com üzerinden satın alabilirsiniz. Sitemizde farklı renk seçenekleri de var. Girip istediğiniz bir rengi beğenip satın alabilirsiniz diyelim. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başka bir Teknostore videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.